Vallahi de yakacağım. Billahi de yakacağım. Tallahi de yakacağım. Derin devlet. Vay, ne kadar derinmişsiniz hep beraber göreceğiz. Normal devlet gibi de değil, derin. En derin. Bir de şimdi daha da kazmıştır. Daha da derin olmuştur. Narkotik polisi. Allah Allah. Köpek de getirmişler. Havlayacağı zamanı bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler. Aradım bizim Oktay Kaynarca kardeşimiz. Dedim yapımcı arkadaşla beni bir görüştür. Aradı. Dedi ben görüşeyim. Dedim iyi sen görüş. Görüştü. Dedi ya öyle bir şey olur mu? Tam tesadüf denk gelmiş. Adamın adı Peker, boş konuşuyor. Denk gelmiş. Ben de çocuğum. Ben de malım ya. Hey, hey, hey. Dedim sen buna inandın mı Oktay? Dedi ne yapalım biliriz. Öbür bölümde de Peker boş konuşmazmış diye bir şey ekle. Dedi bunu yapamıyorlar. <laughs> Dedim ne yapıyorlar? İşte o karakteri diziden çıkarabilirlermiş. Olmadı dedi. Vallahi bu yaşıma geldim. Sizin entrikalarınızı ben anlayamadım. Tüm dünyada birinci haber yapacağım bizi. Peker o çok konuşur. Ne oldu? Bu dolu muydu şu kadar filan? Göl kadar olan var. Okyanus kadar olan var. Beyin yok. Siz o makamlara nasıl geldiniz de böyle pelikancılık ya devrin başbakanlığı siz nasıl yediniz arkadaş? O kendini size nasıl yedirttirdi ya? Neler neler oluyor değil mi? Süleyman Soylu. Temiz, tertemiz Süleyman. Süslü Süleyman, sülü Süleyman. Neler neler alan var. Hey, hey. Hepsini konuşacağız. Hem de neler neler. Süleyman. Aslan Süleyman. Meral abla. Nasıl ablamız olsun? Düşman ettiniz da. He. Düşük. Abdülkadir. Düşkün Abdülkadir. Sana söylüyor. Ulan adam ol. O pelikancılar var. Size geleceğim pelikancılar. Sizden vazgeçmem. Demirören Medya. Demirören Medya. Biz senin babanın ne durumlara düştüğünü de biliriz. Hadi ya. Devir hep böyle gitmez emanetçi. Derin Mehmet. Ne kadar derine gidersen git tutacağım seni orada. yetmiş yaşına geldin lan, ne bu hırs? Hala birilerine film birilerini öldürüyorum. Daha dur, o Ataşehir'deki uyuşturucu satıcısının nasıl öldüğünü anlatacağız. <laughs> Sülü, seni asla unutmam. Pelikancılar, bak yoklamaya geç kalmayın, sınıfta bırakırım sizi. Pelikancılar, hep kaytarıyorsunuz, farkındayım. Vallahi kaytarıyorsunuz, billahi kaytarıyorsunuz ama sizin peşinizi bırakmam. Bana neler yaptınız? Ya bunlar gazete yönetiyorlar.
Suç örgütünün lan suç örgütü adamı olmadan dünyada büyük skandal çıkar mı? Şu kadar beyniniz var ya. Zaten size beyin lazım değil ki. Delilleriyle Hürriyet gazetesindekilerden Pamuk Ören'in ekibi dinliyor musunuz? Sizin gazetenizi ben bastırdım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. Ee? İşte ama onlar <laughs> profesyonel değil. Ee? Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Lan ne oldu? Maaşı kadar namusu olanlar lan ne oldu? Ya savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle. Hop! Lan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ben pislik, siz temizlik he. Namussuzsunuz ulan. Pamuk Ören, seni elime aldım. Seni adım adım takip edeceğim. Azerbaycan her şeyde. Ey Pamuk Ören'in adamları! Sen Ebu Sufyan'dansın. Ey Sülü tezgahçı! <laughs> Ehl-i Beyt'e zulmetmek için kurulan o tezgah var ya, aynısını kuruyordu. Tam yakalandın. Bir yere kaçamazsın. Vallahi seni mahvedeceğim. Sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan. <laughs> Tamam, biraz megalomanım, farkındayım. Ama onu da baskılayabilirim. Ulan bana neler ettiniz ya. Pamuk Ören, ne oldu? Seni bırakmam bir daha. Vallahi bırakmam. Hani lan namus? Hani şeref? Gerçi emanetçisin lan. Yönetimde de hiçbir sözün yok. <laughs> Ey gideyim. Resul'e tak! Adalete gel. Resul'e mi geleyim? Sülü. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Yenileceksiniz. Ulan Netflix'te artık bu işler nasıl yürüyor? Gençlerin hepsi biliyor. Lan dünya sizin bildiğiniz dünya değil. Siz artık fosil oldunuz. Ben de. Da çal çal çal. Nereye kadar? Savaşta zeka lazım. Onu oradan kaldır oğlum.